Son derece geniş bir iş olanağı var. Bir kere birebir danışmanlık merkezi kurup müracaatçılarla görüşebilirler. Burada illa zayıf olan kişinin değil, ihtiyacı olan kişinin sorunlarına destek verebilirler. Ailelere danışmanlık verebilirler. Ailelerin içerisindeki kişisel gelişmelerini tamamlayacak, çocuk eğitiminden tutun, eşler arasındaki sorunların çözümünde, yaşlılarla olan ilişkilerinde, aile içerisinde kişisel ilişkilerde danışmanlıklar verecekler. Buralarda merkezler kurabilirler. Sivil toplum kuruluşları içerisinde yer alabilirler ve so- sosyal politikalar üretebilirler. Sorunları ortadan çözecek politikalar üretebilirler. Devlete bu alanda danışmanlıklar verebilirler. Ürettikleri projelerle sorunları ortaya koyabilirler. Ciddi bir araştırma alanları içerisinde olup bu konuda uluslararası projelerle bir karşılaştırma yapabilirler. Göçleri araştırabilirler. Özellikle biliyorsunuz son on beş yıl içerisinde, yirmi yıl içerisinde Türkiye'de kırdan kente önemli bir dönüş var. Bu önemli bir dönüş içerisinde artık bizim de sağlık ve sosyal politikalarımızın, hatta ekonomi politikalarımızın değişmesi gerekiyor. Evvelden kıra göre hazırladığımız birçok e, sağlık mevzuatlarımızı ve sosyal mevzuatlarımızı şimdi kentsel yapılar içerisine dönüştürmemiz gerekiyor. Buna göre yeni politikalar. Onun için de var olan durumu görmemiz gerekiyor. Bu projeler bunları ortaya koyacak. Arkadaşlar bu projeleri uluslararası projelerle ve uluslararası e, firmalarla bir işbirliği içerisinde ülkeler arasında karşılaştırma yapacaklar. Buralarda çalışabilirler.